Merhaba. Bugünkü videonun konusu sevginin azaldığının belirtileri nelerdir? Nasıl tekrar çoğaltılır? Sevginin azaldığının bazı belirtileri şunlar olabilir. bir. İlgi ve sevgi gösterişlerinin azalması. Çift arasında öpüşme, sarılma gibi sevgi gösterişleri seyrekleşir veya tamamen ortadan kalkar. iki. Karşılıklı anlayış ve empati eksikliği. Çift birbirlerinin hislerini, ihtiyaçlarını ve bakış açılarını anlamakta zorlanır. üç. Çatışmaların artması. Küçük konular bile kavgalara ve çatışmalara yol açabilir. Birbirlerini anlamak ve uzlaşmak zorlaşır. dört. Birlikte zaman geçirme isteğinin azalması. Çift eskisi kadar birlikte vakit geçirmek istemez. Daha çok kendi işlerine veya hobilerine yönelirler. beş. Yakınlık ve cinsel ilişki azalması. Çift arasındaki fiziksel ve duygusal yakınlık kaybolmaya başlar. Cinsel ilişki seyrekleşir.